Bugün tek nüshası İstanbul'daki Millet Kütüphanesi'nde olan Dîvânu Lugâti't-Türk'ün bulunuşu, yayımlanması ve çevirisi ilgi çekici olaylar dizisidir. Eserin bulunuşu tamamen bir rastlantı sonucudur. Dîvânu Lugâti't-Türk, Kaşgarlı Mahmud tarafından bin yetmiş dört yılında yazımı tamamlanan Türkçenin bilinen ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır. yedi bin beş yüz Türkçe kelimenin Arapça karşılığı verilmiştir. Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla yazılmıştır. Ayrıca Türk boyları ve coğrafyası ile Türklerin örf ve gelenekleri üzerine önemli bilgiler de vardır içerisinde. Kaşgarlı Mahmud'un on birinci yüzyılda Balasagun'u, yani bugünkü Kırgızistan'ı merkez alarak çizdiği dünya haritası o dönem Türklerinin yaşadıkları bölgeleri ve dağılımlarını göstermesi bakımından da dikkate şayandır. Dîvânu Lugâti't-Türk'ün varlığı bilinmekle birlikte ancak bin dokuz yüz on dört yılına gelinceye kadar tek bir nüshasına bile ulaşılamamaktaydı. Oysa Dîvânu Lugâti't-Türk'ün orijinal nüshası eski Maliye Bakanlarından Nazif Bey'in kitaplığında bulunmaktadır. Türk dili ve kültürü bakımından önemini bilemeyen ancak değerli bir kitap olduğunu tahmin eden Nazif Bey, yakınlarından bir kadına kitabı verir ve "Bak sana bir kitap veriyorum, iyi sakla. Sıkıştığın zaman sahaflara götür. Altın parayla otuz lira eder, aşağıya verme" der. Bir süre sonra paraya ihtiyacı olan kadın kitabı Sahaflar Çarşısı'ndaki kitapçı Burhan Bey'e götürür ve otuz liraya satmak istediğini söyler. Ali Emiri Efendi, kitapçı Burhan Bey'in dükkanına uğrar. Ali Emiri Efendi yeni bir şey olup olmadığını sorunca Burhan Bey, "Bir kitap var ama sahibi otuz lira istiyor" diyerek olanı biteni anlatır ve sürenin ertesi gün dolacağını, yaşlı kadının kitabı almaya geleceğini söyler. Eline aldığı kitabın adını okuduğu anda Ali Emiri Efendi bayılacak gibi olur. Dünyada eşi benzeri olmayan Türk dilinin en değerli eseri Dîvânu Lugâti't-Türk'tür elindeki kitap otuz değil, otuz bin liraya bile değerdir bu kitaba. Ali Emiri'nin gözü arkadadır, Burhan Bey'in satıştan vazgeçip arkasından gelip kitabı istemesinden korkmaktadır. Kimsenin gelmediğinden emin olunca "Oh, elhamdülillah" diyerek evine gelir. Kaşgarlı Mahmud Dîvânu Lugâti't-Türk'e şöyle başlar. Esirgeyen, koruyan Allah'ın adıyla Tanrı'nın devlet güneşini Türk burçlarından doğurmuş olduğunu ve Türklerin ülkesi üzerinde göklerin bütün dairelerini döndürmüş olduğunu gördüm. Allah onlara Türk adını verdi ve yeryüzüne hakim kıldı. Cihan imparatorları Türk ırkından çıktı. Türkler Allah tarafından bütün kavimlere üstün kılındı. Türkler ile birlikte olan kavimler aziz oldu. Böyle kavimler Türkler tarafından her arzularına eriştirildi. Türkler himayelerine aldıkları milletleri kötülerin şerrinden korudu. Cihan hakimi olan Türklere herkes muhtaçtır. Onlara derdini dinletmek, bu suretle her türlü arzuya nail olabilmek için Türkçe öğrenmek gerekir.